Tamirciyim adı üstünde. Ayakkabı tamircisi. İnşallah e, gönüllerin de tamircisi olmak istiyorum. Hedefim bu. <laughs> Gönüllerin tamircisi. Ya sen ayakkabı tamircisini kim olsa yapar. İş gönülleri yapmakta, tedavi etmekte, hasta gönülleri şifa etmek. Yapmazsam eğer mesulüm, sorumluyum ben yapmadıklarımdan. İçim hiçbir sığmıyor o iyilikleri yaptıkça, o insanları sevindirdikçe benim gönlüm genişliyor, rahatlıyor, mutlu oluyorum ya. Kim mutlu olmaz? Mutlu edersen mutlu olursun. Hayvanları da mutlu ediyorum. Rabbimizin yarattıklarını seviyorum. elli sekiz yaşındayım ve ben kendimi çok genç hissediyorum, biliyor musunuz? Neden biliyor musunuz? Çünkü hayatı seviyorum ben. Yaşamayı seviyorum. Bazen derim de inanmazlar bana, biliyor musun? Ben bazen yirmi yaşında hissediyorum kendimi derim. yirmi yaşındayım. Ya bazen çocuklukta yaptığım oluyor. Çocuk gibi hissettiğim zamanlar oluyor. Öyle zaman geliyor ki. Niye böyleyim ben de anlamadım. Herhalde hayatı sevdiğim için. Yerde, yerdekilerine merhamet edeceksin ki göktekiler de sana merhamet etsin.